Edeceksin. Biz bugün öyle bir hale geldik, maçı anlattığın kadar, dünyalık sohbeti anlattığın kadar, haberleri anlattığın kadar vallahi Rabbini anlatamıyorsun. Bir arkadaşına kendi Rabbini anlatamıyorsun. Bir arkadaşına kendi peygamberini anlatamıyorsun. Bir arkadaşına kendi dinini anlatamıyorsun. Sen olayları anlattığın kadar arkadaşına Allah'ı anlatamıyorsun. Allah'ı anlatamayacaksan neyi anlatacaksın? Maalesef biz böyle bir hale geldik. Unutmayın kardeşlerim, eğer siz bugün cesaretinizle yaşamazsanız esaretinizle ölüp gidersiniz. Ve siz zulme de mahkum kalırsınız. Siz harama da mahkum kalırsınız. Bugün başkasına haram, yarın sana haram gelecek. Bu haram seni de tesir altında kalacak. Peygamber aleyhissalatü vesselam ilk İslamiyet'i anlatmaları için mektup yazdı. Hepiniz biliyorsunuz. Bu mektupları sahabilerin yanına geldi. Bu mektupları, bu Allah'ın kitabını işte gideceğiniz ülkelere kim anlatacak? 7'den 70'e, yaşlısından gencinde hepsi kalktı. Anam babam sana feda olsun ey Allah'ın peygamberi. Biz bunları anlatacağız. Neyi pahasına biliyor musunuz? Düşünün, gideceksin Bizans'ta, Bizans kralına haykıracaksın. Ölecek misin, kalacak mısın hiç düşünmeden. Kaç kişi yapabilir ki bunu? Maalesef öyle bir hale geldik. Rabbimizi anlatamıyoruz ya. Bundan daha büyük ayıp var mı? Maçı anlattığın kadar arkadaşına Allah'ı anlatamıyorsun. Şu kıldığın namazı anlatamıyorsun, utanıyorsun. Böyle söylersen bana ne der diye utanıyorsun. Sen peygamberini anlatamazsan kime anlatacaksın? Kafir haramını gözünü kırpmadan yapıyorsa, Allah'ı tanımıyorsa, Allah'ı hiçe sayıyorsa sen onu niye tanıyacaksın? İşte Allahu Teala ve ulaike humul muflihun. İşte iyiliği emredip kötülükten alıkoyan, hayır yoluna çağıran, işte kurtulacak bunlardır. Bu insanlar kurtulacak. Allahu Teala niçin birbirimize uyarmamız gerektiğini ayet-i kerimede şöyle devam ediyor. Vel mu'minun vel mu'minat ba'duhum evliya'u ba'd. Müslüman erkek ve kadınlar, mümin erkek ve kadınlar birbirlerinin kardeşleridir. Onların yanlışlarını gördükleri zaman birbirlerini uyarmaları farz. Allahu Teala işte mümin müminler birbirlerinin kardeşleridir. Kadın ve erkek. Bunlar iyiliği emreder, kötülükten alıkoyar. İşte bunlar seyerhamuhumullah. Allah'ın rahmet edeceği insanlar bunlardır. Allah'ın merhameti bunlar.